Bugün sizlerle birlikteyiz gördüğünüz gibi.
Sen de
Araba oyunu oynuyoruz.
hadi.
Bakalım bugün ne yapacağız?
Hadi oğlum okuluna git.
Arabayla bastım gidiyorum. Arabam simsiyah. Araba sürmeyi hiç öğrenmemişim ben. Bugün acayip dikkatli sürmeyi deneyeceğim. Acaba nasıl süreceğim merak ediyorum. Şurada bir durayım. Bakayım bir şeylere. Şuraya cadde. Arkadaşlar bugün size 3 bug göstereceğim. Şimdi 3 bug'ı da bazıları biliyordur. Ama bazıları da bilmiyordur diye düşüneceğim. Şimdi bakalım uçak pistine gidiyoruz. Uçak pistinde olacak hepsi. Şuradan şöyle. Dimdik. Aşağıdan gitmeyeceğim. Yukarıdan gideceğim. Reklama girmiş. Arkadaşlar hep reklama girip duruyor. Bazı reklamlar da var. Üst taraftan gireceğim ben. Ben bu bug'lardan bir tanesi de bu. Beğenmişim ama size göstereceğim. Bunun üstünden neden geçemiyor? He, o varmış ya. Ben onu nereden göreyim? Ya o. İki tane denk denge gelir mi hocam yani? Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Bu bug'ları benden öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Şu an kaç like'ım var bilmiyorum ama inşallah çok like'ım vardır, hiç bakmadım. Arkadaşlar birinci bug'ımızı gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi şuradan geliyorsunuz. Buradan böyle geliyorsunuz. Orada bir tane döndürme tuşu var. O sizi havaya uçurduğunda siz burada durup uçağın üstüne atlayabiliyorsunuz. Ama böyle dengede duran kişiler yapabilir. Ben şu an yapamadım. Öyle kişiler yapabiliyor. Bir de şuranın altına girin, tamam mı? Böyle basın. Bak yine aynı tuşa basacaksınız. Bunu böyle de çıkabiliyorsunuz. Çok basit bir yöntem aslında. Bir de arkadaşlar bir şey daha var. Onu da göstereceğim şimdi.
O bug da var. Hatta o bug değil, özel bir gösteriş. Yani o oyunda özellikle olan şeylerden birisi. Ben bir uçayım. Göstereceğim şimdi size. Şimdi böyle gizli geçitini gör arkadaşlar, bakın. Bak, araba tuşunun olduğu yeri göstereceğim. Yani arabanın bir tane dağlara gideceğiz şimdi. Dağlar nerede? Orada bazen araba alma şeyleri var. Onlardan alacağız. Onlardan göstereceğim size. Bir tanesi ben onu almıştım diye hatırlıyorum. Evet, almıştım. Ve ondan sonra bırakmış. O gitmişti. Ben şimdi onun yerini göstereceğim. O sarı böyle şişko bir arabanın. Bu arada en sonunda Bugatti Veyron'u almak istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atacaksınız. Bir ton Bugatti Veyron en güçlülerinden Bugatti Veyron'u size veririm. Bütün yerlerini söylerim çünkü ben bütün yerlerini ezbere biliyorum. Hepsini öğrendim ve hepsini de aldım. Oyunu silip yeniden yüklememi isteyip ve onun yerlerini söylememi isteyen kişiler abone olup ve like atacak. 10.000 like, kanala 50.000 like atarsanız adamsınızdır. Benim yüzümü göstermemizi istiyorsanız 20 milyar like'a atıp ben yüzümü gösteririm herkese. Hala şuradanmış. Arkadaşlar benim sıradan görüyor olabilirsiniz. On bu video çekemiyor diye olabilirsiniz ama aslında ben öyle bir video çekiyorum ki siz benim görmediğimiz videolar var. Brawl Stars'ta kötüsünüz, mötüsünüz diyorsunuz ama ben aslında Brawl Stars'ta tam olarak bir kere dünya birincisini geçmiştim. Ondan sonra bir anda hesabım komple silindi. Kendim sildim hatta. Neden sildim bilmiyorum. Kardeşim ağladı, Roblox'um silindi diye. Ben de ona Brawl Stars'ımı sileyim geçer diye düşündüm ama hiç geçmedi. Ondan sonra o canıma değsin dedi. Brawl Stars'ım silindi. Dünya birincisiydik.
Arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Bay bay. Hadi uçuşla devam edelim. Bay bay.